Mısır'da bir ayı aşkındır devam eden darbe karşıtı gösterileri kanlı bir şekilde bastıran yönetim ülkede bir ay süreyle olağanüstü hal ilan etti. El Adaviye meydanına müdahale eden güvenlik güçleri göstericilere karşı yer yer gerçek mermi kullandı. Meydanın çevresindeki binalara da keskin nişancılar yerleştirilmiş durumda. Hükümet yetkilileri ölü sayısının 100'ün altında olduğunu ve 6 polisin de hayatını kaybettiğini açıklıyor. Müslüman Kardeşlere göre ise ölü sayısı yüzlerce olarak ifade ediliyor. Ülkenin çeşitli kentlerinde ölü ve yaralı sayısı haberleri geliyor. Kimi kaynaklar ölü sayısının 2000'i geçtiğini açıkladı. Büyük bir kaosa sürüklenen ülkede halk sivil itaatsizlik başlattı. Birçok kente valilik ve emniyet binalarına yönelik saldırılar gerçekleşti. Yönetim olağanüstü hal uygulamasıyla birlikte akşam saat 19'da sabah 06 arasında sokağa çıkma yasağı ilan etti. Diğer yandan polis kurşunu hedef olan İngiliz Sky News haber kanalı kameramanı Mick Dean hayatını kaybetti. Müslüman Kardeşler destekçileri savaş alanını andıran meydanları olağanüstü hal ve sokağa çıkma yasağına karşı terk etmeyecekleri mesajını verdi.
والطيارات عماله تلف كل شوية في كل حتة، عماله تضرب قنابل قناصه على العمارات، عمالين يضربوا بالقناصه، عمالين يضربوا نار.
Üzerimizden uçan uçaklar bombalar yağdırdı. Etraftaki keskin nişancılar insanlara gerçek mermiyle müdahale etti. Görgü tanıkları bölgede adeta bir katliam yaşandığını belirtirken yaralılar kısıtlı imkanlarla tedavi edilmeye çalışılıyor. Başkent Kahire'de gelişmeleri izleyen Euronews muhabiri Muhammed Şeyh İbrahim, çatışmanın yaşandığı bölgede kurşunların arasında kaldı.
Rolling. اتكلم ازاي تحت. اذا هو دفاع مستميت لدى عناصر الاخوان المسلمين هنا الذين ما زالوا يتقاتلون داخل ميدان رابعة العدوية الذي يشهد
Müslüman Kardeşler destekçileri çatışmaların devam ettiği El Adaviye meydanında beklemeye ve kendilerini korumaya devam ediyorlar. Sizin de görmüş olduğunuz gibi saatler önce başlayan çatışmalar devam ediyor.
اشتباكات عنيفة، وكما تشاهدون الان رصاص الامن ومن كل صوب وجهها على ميدان رابعة العدوية.
Her taraftan kurşun sesleri geliyor. Türkiye, Mısır'da yaşanan kanlı baskına sert tepki gösterdi ve sivil vatandaşların ölümünden yönetimin sorumlu olacağı uyarısında bulundu. Washington ise olağanüstü hal uygulamasına şiddetle karşı olduklarını açıkladı.